Herkese selam millet, ben Kaan. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta bir on dokuz e, snapshot'ını göster nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. Oyun deneme sürümünde hala, onu hatırlatayım ya. Warden eklendi, e, antik şehir falan eklendi ama bunun bir yüklemesini göstereyim. E, size videonun altına vereceğim linke girebilirsiniz. Minecraft nokta net zaten bu üst tarafta yazıyor gördüğünüz gibi. E, buradan atarım ben size linki. E, yorumlarda veya açıklama kısmında yazar. Şimdi how do I get the experimental snapshot'a kadar iniyorsunuz abi. Burada download the zip file var. Tıklayın abi buna. Tıkladınız, geldi. Sonra arama kısmına gel. Yüzde A yüzde A P P data işte abi. Yüzde A P data yüzde. Şimdi geldik abi A P P data'ya. Nokta Minecraft'a gelin. Bu arada yüzde işareti nasıl yapacağınızı anlatayım. Shift ve beşe basarsanız oluyor. Ee, sağ shift. Neyse. Ee, versiyon kısmına gelin abi. Burada ee, fırlatabilirsiniz sürümü. Burada Deep Dark olarak verilmiş. Ben şurada ismini değiştireceğim iki saniye. Ee, çünkü ben de aynı sürümü yüklü, bir daha yüklemeyeyim. bir on dokuz diye girdim ismini. Hop şöyle attım gördüğünüz gibi. Bir tek pasladım abi içine. İçine girdim, böyle bir şey var, tamam. Ee, şimdi Minecraft Launcher açabilirsiniz direkt buradan. Ee, ben de tabii güncel mi bilmiyorum şu anki. Ee, şey kullanıyorum. Ben Xbox kullanıyorum. Minecraft oynamak için daha rahat oluyor. Buradan açılsın bakalım. Şunu da kapatabiliriz. Dıp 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 dıp. Buraları büyük ihtimal kesmeyeceğim abi, çok üşeniyorum kesmeye. Arkada video yükleniyor. Şurada da gördüğünüz gibi Iron Golem versus. Warden videosu yükleniyor. Neyse. Gelmiş mi gelmiş. Hı, yüklemeler kısmına gelin abi. Ee, şuradan yeni kurulum deyin. Buradan bir on dokuz e, Deep Dark şeyi geliyor. Orada ismini bir on dokuz girdiğimize bakmayın. Ee, asıl şeyi bu yani, olayı bu. Tıklayın buna. Yoksa da test sürümlerini falan açın buradan hepsini. Modlanmıştır test sürümleridir. Burada çıkar. Tam burada çıkması gerekiyor. Oluştur deyin. Oyna deyin abi. Bu kadar. Gördüğünüz gibi açılacaktır. Hızlı hızlı.
Ben açılınca geleyim o zaman. Daha şey olur. Rahat olur işimiz. Açılsın oyun. Açayım ben de videoyu arada. Hadi görüşürüz. Abi gördüğünüz gibi oyunun sürümü geldi. Ee, şöyle girelim de hatta oluşturduğum dünya var video çekmek için. Ee, can bir on dokuz için vardım, güzel bir yenilik oldu ama daha fazla yenilik gelmesi gerekiyor, gerekiyor benim e, tekrardan Survival'a başlamam için. E, eğlenmem için. İnşallah gelecek o yeniliklerden. Umutla bekliyorum ben açıkçası. Gelirse oynarız, belki kanal serisini falan yaparız yani. Bilmiyorum, bakarız ya duruma göre. Agalarla takılmaca yani. Anlıyorsunuz. Bakalım. Dünyamız. En son çektiğim videoyu thumbnail'ını almayı unuttum ben. Thumbnail'ını alalım. Ee, bakalım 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 bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi. Ardından böyle bir şey. Kalp falan. Bardın dediğim haricinde bulacağınızı çok sanmıyorum. Ya bu tarz şeyleri yani Bedrock'ta falan denedim ben, yoktu açıkçası. Neyse, sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay, öptüm.